Hepinize selam ballı lokmalarım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Lili'yi veterinerden almaya gidiyoruz. Evet, Lili'yi gerçekten o kadar fazla çok özlemiştim ki dayanamadım. Ee, sonra beni aradılar, dediler ki Lili e, iyileşti, onu veterinerden alabilirsiniz. Ve hemen gidip üstümü değiştireceğim ve e, Lili'yi veterinerden alacağım. Şu an uça uça buraya geldik. Evet, hemen makyajımızı yapalım şöyle. Hı. O kadar makyaj yapmıyorum. Ben bir ruj sürüyorum. Bir kremlerimi sürüyorum. Bir anlık sürüyorum. Bitiyor. Bitti. Saçımı da tarayayım. Hı. Okey. Gelin hemen Lili'yi almaya gidelim. Gerçekten onu o kadar çok özledim ki ışık hızında hazırlandım. Yanımda su alacağım çünkü havalar çok sıcak biliyorsunuz. İnsan susuyor yine de. Hadi gelin bunu kapatalım. Hadi gelin hemen Lili'yi almaya gidelim. Geldik. Evet arkadaşlar, sonunda geldik. Ee, veteriner alt katta, bu yüzden alt kata ineceğim. Geldik. Nerede bakalım Lili? Galiba orada. Merhabalar. Aa, merhaba, hoş geldiniz. Ben de tam Lili'yi taburcu ediyordum. Aha, evet, e, Lili iyi misin balım? İyi misin bir tanem? Hav hav. İyi olmana sevindim. Ya, çok iyi değil mi? Çok iyi, merak etmeyin. Çok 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 fazla iyi. Çok teşekkür ederim onu iyileştirdiğiniz için. Gelin size sarılayım. Ay canım, ne demek. Herkes geliyor bana sarılıyor böyle. Çünkü yani bizim arkadaşlarımızın canını kurtarıyorsunuz değil mi? Hav hav. Kendisi de çok mutlu. Sen yürüyebilecek misin tatlım? Benim ellerim dolu da. Hav hav. Yürür yürür. Arkadaşlarıyla çok fazla oynadı. Oynayabiliyorsa yürüyebilir. Tamam. İyi o zaman. Bir dakika. Arkadaşlar bakın Lili. Hav hav. <laughs> Hadi gel gidelim. Hav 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 hav. Ama tatlım arkadaşlarınla yeni oynamadın mı? Hav hav hav. Olmaz ama eve gitmemiz lazım. Hav hav hav. Başka zaman getiririm, oynarsın, tamam mı? Hav hav. Çünkü şimdi video çekiyorum. Ay. Gel hadi. Ay, ne tatlı hayvanlar var burada. Hav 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 hav. Ama tatlım olmaz, eve gitmemiz lazım. Hav hav hav. Gel hadi eve gidelim.
Geldik. Evet arkadaşlar, biz şu anda eve gelmiş bulunmaktayız. Şimdi Lili'ye sürpriz bir yer göstereceğim. Lili tatlım ilerle. Hav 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 hav. Hav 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 hav. Çok güzel olmuş değil mi? Ben de o kadar fazla beğendim. Hav hav hav. Bak burası da senin oturma alanın. Hav hav. Rica ederim. Çok güzel olmuş, ben de biliyorum. Hav hav. Her neyse şimdi ben üstümü değiştirip geliyorum. Tamam, sen o zamana kadar arkadaşlarla konuş istersen. Ben üstümü değiştirip geliyorum. Geldim. Hav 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 hav. Hiçbir şey konuşmadın mı? Neden? Ben arkadaşlar sıkılmasın onlarla bir şey konuş diye seni koydum kameranın karşısına, hiçbir şey konuşmadın mı? Hav hav. Neyse keserim o zaman oralarım. Evet. Şimdi acıktın mı? Hav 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 hav. Kurt gibi acıktım. Tamam, sen burada bekle, ben sana yemeğini getireyim. Evet, neredeydi bu çocuğun mama kabı? Heh. Hı. Okey. Kurt gibi acıkmışmış. Gel hadi. Bak burada su var. Yemeğini ye. Hav hav. Rica ederim. <laughs> Çok tatlış. Ben arkadaşlar bu kitabı bitirdim. Yani e, bu kitabı bitirdim. E, şimdi bu kitaba geçiyorum arkadaşlar. Bundan birkaç sayfa okuyacağım. Neyse şimdi okumayayım. E, şimdi ne yapalım? Sence şimdi ne yapalım? Hav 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 hav. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Oyun oynuyoruz. Evet, oyun oynuyoruz. Gel sen de oyna, seni özlemiştik. Hav hav. Hadi gelin yine o en müthiş oyunumuz olan saklambaç oynayalım. Evet ama bu sefer sen say köpekçik Lili. Ha ha. Ha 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 ha. <laughs> Oynayın bakalım siz. Ee, ben de kendime yemek yapacağım. Ee, öğlen yemeği. Bir dakika. Hı, tamam. Şimdi neredeydi şu tereyağı? Heh, burada. Tereyağını dökelim. Sonra ne pişirsem şey pişireyim artık, ne yapacağım ki? Makarna. Üzerine yumurta olmaz. En son makarna pişireyim. Makarna, okey. Çok iyi bir yemek. En sevdiğim yemektir makarna. Ha, şöyle. Tamam.
Ben arkadaşlar makarnanın üzerine ketçap da koyuyorum. Ee, ketçap da koyuyorum yani. Siz de ketçap koyarak tadına bakabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Ya bak şu husun şeylerinin üzerine geliyor tabakla kaşık. Bu yüzden sevmiyorum onun işte masalarını. Sonra bakalım bundan dökelim. Evet. Üf, bak yine üzerine geldi. Heh. Hadi yiyelim bakalım tadı nasıl olmuş. Çok güzel olmuş. Çok beğendim. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Siz de e, eğer e, hangi yemeği yapsam hangi yemeği yapsam diye düşüncede kalırsanız makarna yapabilirsiniz. Gerçekten tadı çok lezzetli oluyor. E, şimdi bir üst kata çıkalım. Geldik. Şimdi ne yapalım? Size bunu göstereyim mi? Yeni aldım. Çok güzel olmadı mı? Ben bununla bakın bunu kombin yapıyorum. İsterseniz bir kombinleyeyim. Böyle gözüküyor bende. Sizce nasıl oldu? Güzel mi? Yorumlara yazın. Ben bununla hep bunu kombin yapıyorum. Bence yine de çok güzel oluyor. Değiştirdim üstümü tekrardan. Şimdi ne yapalım? Bu arada ben bunu Rus'tan almıştım. Söylemediysem. Sonra size buralarını göstereyim. Burada telefonum var. Burada işte gözlüğüm var. Böyle kafama takıyorum. İki tane gözlük olmasın. Sonra burada yine üç tane tripod ve kamera var. Bu bardak burada ne arıyor ya? Neyse buraya da tokalarımı koyuyorum. Bu bardağı alt kata indireyim. Burada kalmasın. Burayı da göstereyim. Ne yapıyorsun? Ee, e, hiç kitaptaki fotoğraflara bakıyordum. Okuyamadığıma göre. Arkadaşlar dünkü videoda da görmüştünüz e, bu kişiyi. Ama <laughs> yani pek, pek fazla göstermemiştim. Bu kişi benim kardeşim. Video mu çekiyorum? He, video çekiyorum. Merhaba. Abla Lili geldi mi o Lili? Lili vardı ya hani getireceğim demiştin. Elime de kitap vermiştin. Tablet varken. Sus bakayım, sus sus sus. Tabletini şimdi vereyim mi? Yok ben şimdi e, Lili ile oynamak istiyorum. Tamam gel o zaman alt kata gidelim. Bu arada arkadaşlar kardeşimin adını bilmiyorsanızsa neyse adını alt kata söylerim.
Ha, e, kardeşimin adı Sky arkadaşlar. Evet, benim adım Sky. Lili nerede? Oyuncaklarıyla oynatacağım da. Tamam, git dışarıda oyun oynuyordu galiba arkadaşlarıyla. Tamam. Lili neredesin? Lili. Hav hav hav. Ne oluyor ya? Hadi hemen saklanın hemen. Ben burada saklanacağım, tamam mı? Sakın yerimi söylemeyin şu köpeğe. Şu kitapların arkasına gireceğim. Üf ya. Sen gir oraya. Evet tamam oldu. Hiçbir şekilde gözükmüyorum. Aynen aynen, şişmanlığım hiç gözükmüyor. Ben, biz nereye saklanacağız? Ben buraya saklandım. Öf ya. Açacak şimdi. Ay ben de buraya saklanayım artık, ne yapacağım ki başka? Şöyle şuraya bir yerlere saklanayım. Ne yapıyor bunlar ya? Hav hav hav. Ay bu çiçek güzelmiş, kafama takacağım. Lili merhaba. Hav hav. Hav hav hav. Ben e, senin annenin kardeşiyim. Hav hav. Evet. E, hadi gel birlikte bulalım ördekleri. Neredesin kakao? Topçuk neredesiniz? Hav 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 hav. Hav hav hav. Buldun mu ya? Oy dur çıkamıyorum. Ha çıktım. Ben sobeleyeceğim. Hav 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 hav. Yo. Ya konuş konuşsana ya. Niye konuşmuyor? Ee, konuş hadi. Konuşmayı biliyorsun. Öğrenmiştin bizden. Hav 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 hav. Konuş hadi konuş. Hav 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 hav. Konuş, ben bilmem. O köpek konuşamaz ki sizin gibi. Konuşabiliyor. O bizden konuşmayı öğrendi. Sadece konuşmak istemiyor. Korkuyor annesinden. Ablamdan mı korkuyor? Neden korkuyor ki? Bilmiyorum. Hav hav hav. Hav hav. Yo. Sobe. Hav hav hav. Hav hav. Yo. Ya sen niye konuşmuyorsun? Konuşmayı biliyorsun ama. Evet, konuş artık. Hav hav. Neredeyim? Ha? Konuş, hadi konuş. Ee, şey ya. Şey mi dedi o? Bana mı öyle geldi yoksa? Hav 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 hav. Ay ablama bir söz diyeceğim. Abla. Efendim kardeşim, ne oldu? Benim tuvaletim geldi. Ay tamam gel. Arkadaşlar siz beni burada bekleyin. Ee, ben hemen e, şey kardeşimi götürüp geliyorum. Gel. Hadi bak gittiler. Üf, ne istiyorsunuz benden ya? Ne istiyorsunuz? Allah Allah, konuştum size, ne istiyorsunuz? E konuş. Allah Allah. Konuş, ne olacak ki? Daha rahat anlaşırız hem. Öyle hav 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 bıktık artık. Evet yani artık biraz da ben de hav hav diyeceğim yani, bık bık diyecek yerde.
Yani konuşuyorum. Ha, ne oldu yani? Ne, ne fark oldu ki yani? Konuşuyorum. Ha, oldu mu? Oldu. Allah Allah. Şimdi daha rahat saklambaç oynarız. Hav havdan kulağım kesildi. Kulağım kanadı diyecekken kesildi dedim. Kesildi. Seninkisi kanayabilir. Ben artık bıkmıştım yani. Her neyse ya, ama Sabiş geldiğinde yine havlayacağım. Ay iyi tamam, ne yapıyorsan yap. Gelin oyunumuza devam edelim. Bu sefer sen say. Ha bak böyle daha rahat anlaşıyoruz. Bir, iki. Bak böyle konuştuğuna göre seni benimle sakla, saklandıracağım. Gel. Abla. Efendim kardeşim. Bu senin e, hani Lili var ya. Evet. Konuşmayı biliyor. Nereden uydurdun bakayım sen onu? Uydurmadım anne, ördekler dedi. Konuşabiliyormuşlar, konuşmuyormuş. Ördeklerden mi öğrenmiş konuşmayı? Evet evet. Ee, tamam bir dakika in, gidip onları sorgu sual altına alacağım. Anne dur ya, bana çok kızacaklar, lütfen yapma abla. Abla yapma, burada sana sabahtan anne diyorum galiba. Abla yapma. Ördekler. O doldu, yemek saati be. Lili konuşmayı biliyormuş. Allah, beni dövecekler. Abla abla yapma. Dur sen burada bekle. Lili neredesin? Lili. Lili nerede? Nerede bu çocuk? Ay, beni buldu. Sen beni buldu mu dedin? Yani evet, konuşmayı bil- biliyor olabilirim. Ee, ama yani senden korkarak söylemedim. Benden korkmak mı? Sen konuşmayı biliyor musun? Ay canım benim. Ay, şu an o kadar çok mutlu oldum ki. Ay. Hadi gel oyun oynayalım Lili. Artık yeter ördekçiklerle oynadın. Gel hadi oyun oynayalım. Tamam. Gel hadi. Yani arkadaşlar az önce sizin de görmüş olduğunuz üzere Lili konuşmayı biliyormuş ama bunu bizden saklıyormuş arkadaşlar. Her neyse ballı lokmalarım, videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Bay bay.